Arkadaşlar ben Arda. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla versus atacağım. Bakalım ne olacak. Siz de eğer videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Sizin de önerilerinize göre, like sayısına göre ben video çekeceğim. Eğer böyle arkadaşlarımla versus istiyorsanız, benim kendi arkadaşlarımla versus atmamı istiyorsanız on like. Siz de versus atmamı istiyorsanız elli like atın. Like'a göre versus atacağım. Bakalım videoları beğenecek misiniz? Oo, bizimkisi sağlam vuruyor. Bir bug var, onu yapıyor çocuk. O yere yatıyor, orada hiç gözükmüyor. Yani küçücük gözüküyor. Ben küçücük yerlere kafasına vuran öldüremiyor. Niye sıkmadı? Hadi bakalım. Desene ne diyor. Madem ne dala oy dala oy. Madem de ne dala oy. Aa kankacığım bak, hiç kaçmayı yakıştıramadım sana. Çıkmayacaktım karşına. Oha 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 oha. Çak. Bu arada sakız çiğniyorum. Onun sesim pek iyi gelmeyebilir. Ama tüm mermim bitti. Gördün mü lan? Ha? Bunun amacı da bu işte. Tüm mermimi bitirmek. Oha, no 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 no. Oha. Bir dakika. Hayat şaşırdı. Adam H S vurdu bu arada. Sanırım. H S vurmasa tek yemem çünkü. Ay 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 eğim gitti, eğim gitti, eğim gitti. Yumruk gidiyor ya. Hayır. Hayır benim eğimime. E göster de sen de. Ha, gözük gözükmedi. Aa, yere yattı. Yere yattı. Yere yattı. Yere yattı. Of. Temizinden üç S. üç S mi bilmiyorum. Tam. Temizlenme. Ay, temizinden bayağı iyi. Bir de diyordu ki lobide bana, kayıt almadım araları. Yenilirsen ağlamam ha. Oğlum gel gel. Bu arada ben bir şey söyleyeceğim. Yani benden bir kere on beş yaşında bir bana birisi denk geldi. O zaman da kayıtta değildim. Onu bile yendim. Anam bu arada bu arada küfür yani seksen yedi koleksiyon seviyesi vardı. Beni yani oğlum benim yirmi iki koleksiyon seviyem var. Ben botum, biri botum. Yani beni nasıl öyle yenemiyor? Eğer o videomu izliyorsa buradan da selamlar olsun ona.
Yuh ama yuh. Baba hareketlere bak sen. Hareketlere. Baba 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 hareketlere bak sen. Bana nasıl da pusuyor. Ay, benim küçük pusucum. Gel lan buraya. Pusmayın lan. Pusmayın lan. Yeter lan. Ya birader atlama şuradan. Ay eğim gitti. Videoda olduğum için heyecanlandım lan. Hemen de atlıyor. Benden kurtulabileceğini zannediyor. Lan. Ha, arkaya kaçmış. Arkalayacak muhtemelen. Kişine. Diyeceğim ben buna. Zıpla. Yok. Ya. Abi ne yapacağım ben ya? <laughs> Buraya sesim yans... Ee, arkadaşımla konuşurken buraya sesim yansımadığı için sesimi açam. Allah. Abi. Gel bakalım. Şaşırttım. Yuh ama yuh. Abi sizde böyle arkadaşınız var mı ya? Yorumlara yazsanıza. Çok ama çok merak ediyorum. Çok ama çok merak ediyorum. Daha doğrusu varsa like atın çünkü ben yorumlar açamıyorum arada sırada. Benim, benim için büyük bir sıkıntı oluyor. Yani sizin de önerinizi falan da göremiyorum. Ama dediğim gibi on like arkadaş V S'si elli, elli like veya üstü. Bir, bir dur. Bir dakika. Dur bir. Sonra zıplayalım biz bir, bir dakika. Vurma ama vurma bir vurma. Vurma bir. Dur bir. Bir dakika ben onunla bir konuşayım. Alo kanka.
Ha, arkadaşlar konuştuk, yumruk yok demişti. Ben de tabii orada yumruk atmıştım ama orada da yanlışlıkla oldu. Atsaydım da saymayacaktım zaten. <laughs> Alem gel gel gel. Bra yeni başlar. Bra. Uf. Bra gel lan bra bra. Gel. Oo, oo. Bu da birazcık sıkıntı oldu. Yakın mesafe gelsene. Ay. <laughs> Hmm, göstermem lan sen nezaket. Oo. Oo. Allah atamadım. Ya basamadım. Tövbe bismillah. Ben niye ben ben niye böyle abi? Oha. Oha ama oha. Vurdu. Vurdu, yüzde yüz vurdu. Yok yüzde vurdu. Yüzde yüz dediğim gibi arkadaşlar ya. Hop. Hadi. <laughs> Ne ben e, şöyle zıpladım an şey oluyor, ben Erangel'da bundan dolayı sürekli diyorum. Artık şu düğmeye şu düğmeye basarak ölmüyorum yani. Ölmüyorum değil yani, zıplayabiliyorum. Yuh. One, one, two, three, four. Ne alaka, ne alaka, ne alaka, ne alaka, ne alaka? Ne alaka baba? Ne alaka bra? One, two, three. Three de öl bari. Adam mega otoyu çekmeyi unutmuş. Ne, yani ne fark eder ki? One, two, three, four. Ya three, three, three. Three. Abi tableti kıracağım ya. Gerçekten şakası tableti kıracağım. Hayır. Şakası tableti kıracağım. Zıpladı vuramazsam tableti kıracağım. Hı, ben vurdum. Ben niye buradan atladım? Şuna havalı bir şekilde atlayabilirim. Hı. Çocuk ne diyor acaba ya? Sesi açık mı onu da bilmiyorum. Az önce konuşuyordum ama. Muhtemelen şimdi kapattı. Laka laka laka. Arkadaşlar e, P U B G takipçi videosu zaten gelecek size dediğim gibi. Yani elli like olmasa da ben size yine de e, takipçi V S'si atacağım. Ondan dolayı e, size bir göstereceğim ben hesabı da. Diğer videoda sanırım göstermedim. Onun için özür dilerim. Bu sefer gerçekten size göstereceğim.
İsteyen ekleyebilir zaten beni. Bizim Mardinli'ye baksan. <laughs> Oğlum kanka o arkadaşın o zaten videoyu izler. Hı. Bak sesi de çıkmış. Uf. Hiç ekran dokunmuyorum ha. Sesi de açık, hiç tepki de vermedi ha. Bilerekten vermedi. Ben biliyorum. Ben bu çocuğu tanıyorum. Ben bu çocuğu tanıyorum o sırada ben. Ben bu oyunu daha önce oynadım. Dur yumruk vesi. Uf. Ne alaka? Fozi ne alaka? Fozi ne alaka? Fozi ne alaka? Çok havalı bir şekilde de atladım. Fozi, oy çok iyi. Bir dakika. Çok iyi derken yani kötü ama. Ya yumruk yok demiştim. Bir dakika. Bir dakika. Kanka yumruk yok. Ha, abi yumruk. Yumruk attı. Yumruk attı. Canım biri bırakıp vurdu ya. Ne?
Nasıl yani?
Bizim tepkiye bak ya. Ya ben bu çocuğa diyorum. Arkadaşım bu arada. Oha. Bir dakika. Sosisli bek. Aha. Ha. Ne alaka? Ne ne? Oha oha oha. Yuh ama. Ne alaka? Abi çok küçük gösteriyorsun kafayı kanka. Kanka o kadar küçük gösterme ya kafayı. Oha. O da oldu. Kim vurursa olacak. Ne alaka? Allah'ını seviyorsan. Ne alaka onun alması? İzle, izle vuracağım. Bak şimdi havada. Verdim tamam. Oha. Ne alaka? İki yedek adam ölmesi lazım. İki seviye abi bu. Sanırım oyuna yeni bir şey geldi.
Ha bak yumruk atıyor. Bak gördün mü? Yumruk yok dedim ben buna. Kaç. Ben buna ne dedim? Ha yumruk yok demedim mi? Size bir söyleyin ya. Abi ne alaka ne alaka? Yumruk atıp beni öldürecekler. Ben onu saymayacaktım tabii ki de. Hani say saysaydım artık hile. Yani o, bu sefer kendime hile yapmış olurdum. Hayır. Ya. <laughs> Kendini de öldürdü ya. Ya kanka atlama şuradan. Kanka atlama ama ya. Ben bir zıplayayım. Ya kanka zıplıyorum, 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 zıplıyorum. Ne yapacak bir dakika. Zıplayıp onu vuracağım. Yoksa böyle kazanma çaresi falan yok. Bir dakika konuşacağım. Hadi. Aa, kandırdım, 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 kandırdım. Aa! Ne alaka, ne alaka? Allah'ını seviyorsan ne alaka? Ne alaka? Bir saniye, benim bununla konuşmam lazım. Yani ne? Allah tablet düşüyordu. Ne alaka? Ne alaka orada alması? Ya ne alaka yani? Gerçekten ne alaka bu? Ne alaka? <laughs> Ben nasıl orada aldı? Ben onunla bir konuşayım. Dur bir dur. Bir dakika bir dakika. Allah. Bir dakika. Size şimdi hesabı göstereceğim.
Ben size bir dakika bir sus. Ben şunun sesini kısacağım şimdi. Bakın. Şöyle benim hesabım. Şurada krallarda yazıyor zaten.
Kolaysın.
Krallarda. Hesabım bu, isteyen istek atabilir. Zaten e, yazmayan gel e, şey V S atalım mı yaz. Yeter dedi. Bir de like at. Tek kural like atmak. Neyse arkadaşlar, artık video kapanışını da yapalım. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize de iyi bakın. Bay bay.